Gördüğünüz gibi sarışını banyo yaptıracağız. Evet. Ilık su açıyoruz arkadaşlar. Ilık, ilk önce hafif bir ıslatalım. Epeyden beri yıkanmıyordu bizim yavrucak. Evet, bugün bir banyo keyfi yaptıralım dedik. Sizler de buna katılırsanız, kanalımızı beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Evet, ilk başta gördüğünüz gibi ılık suyla üzerine yavaşça hafif hafif döküyoruz arkadaşlar. Biraz sonra kendisi zaten çok sevdiği banyoyu iyice keyifle yıkanmaya başlayacak. Evet, ben bebekliğinden beri arkadaşlar kullandığım şampuanı yine kullanıyorum. Çok az değil, az bir şey. Gördüğünüz gibi ellerimizi böyle hafif hafif şampuan yapıyoruz ve sarışınımızın kanatlarına, kuyruğuna, kafasına, her yerine yavaş yavaş şampuanımızı sürüyoruz. Ama suyumuzun da tabii ılık olduğunu unutmayalım. Tekrar tekrar söylüyorum. Kesinlikle soğuk suda yapmayın arkadaşlar. Kuşunuz hasta olur. Yani ben bu şekilde alıştırdım. Bu şekilde sürekli banyo yaptırıyorum. Banyo yaptırdıktan sonra tabii ki çok iyi kuruluyorum. Saç kurutma makinesiyle olsun. Güneşin geldiği yerlere koyuyorum kuşumuzu, sarışınımızı. Böylelikle kendi kendine kurutuyor. Kesinlikle banyo yaptıktan sonra tabii ki camı da açmıyoruz arkadaşlar. Camdan gelen o rüzgar hasta olup hasta yapıp kuşunuzu öldürebilir. Bunu unutmayın sakın ha. Sakın ama sakın kuşunuzu banyo yaptırdıktan sonra ne yapmıyorsunuz? Camın altına tutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu gelen rüzgar kuşunuzu yani ertesi gün öldürebilir, öyle söyleyeyim. İyice köpükleyelim. Gördüğünüz gibi iyice köpüklüyorum kanatlarını, her yerini. Evet, şöyle. Evet. Her yerini köpükledim arkadaşlar. Şöyle güzel güzel. Şöyle şöyle yapalım da. Şimdi zaten uçamıyor haliyle kanatları ıslandığı için. Evet. Biraz sonra ne yapacağız? Durulamaya geçeceğiz. Yani köpüklerini arındıracağız.
Ve kurutmaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi artık kendini duruyor. Şimdi hatta üzerine suyu atalım. Gördüğünüz gibi bu işlemi çok seviyor. Çok sevdiği için şöyle. Ilık su arkadaşlar, unutmayın. Çok sıcak değil. Çok da soğuk değil. Ilık su. Her yerini yıkayalım. Evet, kafasını, poposunu, kuyruklarını gördüğünüz gibi kuyruklarını şöyle. Evet. Her yerini güzelce. Kanatlarındaki bu döktüğümüz şampuanla birlikte kanatlarını güzelce durulamayı da unutmayın. Biraz sonra kanatlarını kafesine bıraktığımız zaman kendisi kanatlarını teker teker düzeltecek, kurulayacak. Bizim haricimizde o kendisi de yapacak bunu. Tabii ki. Evet. İyice durulayalım şöyle. Biraz daha kısalım suyumuzu. Evet. Gördüğünüz gibi kendisi çok zevk alıyor bu durumda. Hiç kaçma eğiliminde bulunmuyor. Kanatlarını güzelce durulayalım. Kanatlarını duruladıktan sonra tabii ki havlusuyla sarıp salona götüreceğim. Şöyle güzelce. Evet, şu kanadının şu tarafını arkadaşlar, bu kanatları şu uç tarafları çıktı. Yani kendiliğinden düştü. Tüy değiştirme mevsimi olduğu için düştü. Uçamıyordu. Evet, yavaş yavaş gördüğünüz şu kanadı çıkmaya başlamış şuradaki tüyleri. Evet. İyice şöyle yapalım. Şöyle. Evet. Evet. İyice yıkıyoruz kuşumuzu. Evet, yıkama işlemimiz burada sona erdi. Şimdi ne yapacağım? Şimdi kuşumuzun gördüğünüz gibi havlusu var. Havlusuna saracağım. Gel bakalım. Şöyle hemen bir ilk şeylerini atalım. Daha doğrusu ıslaklığını, üstündeki ıslaklığını çekelim hemen.
Şöyle. Evet. O da tabii havluyu tutmak istiyor. Havluyla oynamak istiyor. Şöyle yapalım. Evet. Bak, bırakmak istemiyor havluyu. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Evet. Şöyle iyice saralım. Kuyruklarını iyice kurutalım. Havluyla tabii ki. Yavaş yavaş kanatlarına zarar vermeden. Evet, şampuanımızı şöyle kenara bir yere koyalım. Gördüğünüz gibi yıkama işlemimiz burada sona erdi. Şöyle. Bakalım. Evet, kuşumuz bu durumda. Evet, şimdi kurumaya götüreceğiz. Hep beraber kurumaya da gidelim sizlerle beraber. Kuşumuz şurada şöyle dursun bir. Çıkma sakın. Evet. Kuşumuz burada. Kuşumuzu iyice kurutalım. Kuruttuktan sonra da göreceksiniz çok keyiflenecek. Evet şöyle. Evet şöyle gidiyoruz. Hemen rüzgar olmayan bir yere, camımız açık, hemen camımızı kapatalım. Evet, burası çok güzel bir ortam. Gördüğünüz gibi güneş tam buraya vurmuş salonumuza. Evet. Kuşumuz burada. Dur oğlum. Şimdi takıldı. Atalım. Tamam. Evet. Şimdi saç kurutma makinesi getireceğim. Saç kurutma makinesi getirdikten sonra gördüğünüz gibi banyo yaptıktan sonra sarışınımız şöyle iyice güneşte kurusun.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben saç kurutma makinesini getireyim. Saç kurutma makinesi getirdikten sonra yavaş yavaş hafif hafif kurutma işlemine devam edelim. Sonra biraz da kendisi kurumaya devam eder. Şöyle sabitleyebilirsem. Evet, siz burada sarışına göz kulak olurken ben hemen kurutma makinesini getiriyorum. Evet, kurutma makinesini getirdik. Saç kurutma makinesinin de çok sıcak yerin değil, hafif böyle yetecek mi ne kadar? Ne yapalım? Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Evet, kuşumuzu şöyle yavaş yavaş kurutuyoruz. Gördüğünüz gibi çok yakından tutmuyorum makinayı. Yavaş yavaş kurutuyoruz. Tekrar söylüyorum, çok yakından tutmuyoruz. Çok yakından tutarsak sıcaklığıyla yani herhangi bir yerine zarar gelebilir. Şu anda gözlerini kapattı. Oh. Evet, bu taraftan da kurutalım. Aslında kendisi birkaç kanat çırpsa, kanat çırpmasıyla beraber bu yapışık olan tüyleri birbirinden ayrılacak. Evet, dediğim gibi bir yapalım bakalım. Gel. Gel oğlum. Hah, işte bundan bahsediyordum. Evet. Şöyle yapalım. Kuşumuzu buraya al, hatta kuşumuzu şuraya alalım. Burası daha yakın. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kurutuyoruz arkadaşlar. Çok hızlı değil.
Ben kuş doğdu doğalı arkadaşlar. Ben de yani küçüklüğünden bu yana hep bu şekilde yıkıyorum. Allah'a şükür şu ana kadar hiçbir sıkıntımız olmadı. Tüyüne bakar mısınız? Kafa tüyüne. Şöyle göstereyim size. Evet, tüyleri kurudukça yavaş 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 tüyleri kabarmaya başlıyor. Şimdi kanatları çok yapışık birbirlerine haliyle ıslandığı için şöyle yavaş yavaş yapalım şöyle. Bırakalım kendisi kanat çıkmaya çalışsın. Gel oğlum. Gel. Gel. Bak bir yandan muzurluk peşinde. Hayır, bırak onu. Bırakır mısın? Gel. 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 Heh. Evet, şöyle yapalım şuraya. Şöyle yavaş yavaş. Evet. İşte bu hareketle birlikte gördüğünüz gibi kanatları gel buraya. Kanatları birbirinden ayrılıyor yapışıklığından. Evet, yavaş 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 yavaş. Hı. Böyle yaptıkça kanatları, tüyleri yani kendisine gelmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, biraz daha kurutalım. Şöyle.
Evet, iyice kurudu kanatları. İyice kurudu. Yani kendi biraz daha var ama yine de dediğim gibi o kendi kendine halledecek biraz sonra. Şöyle saçlarını fön çekelim.
Dediğim gibi arkadaşlar ben sürekli bu şekilde yapıyorum, yani ayda bir olmak kaydıyla. Yani ara ara kendi tabii fıs fıs da yapıyorum ama ayda bir böyle şampuanla üzerindeki herhangi bir pislik vesaire varsa tabii ilaçlarını da kullanıyoruz. Suyuna katılan ilaçlarını. Onlar ayrı. Kanatları iyice kurudu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sarışının banyo olayı bu şekilde gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.